Dinlemeyecektin. Tutup kolundan getirecektik.
Ya çocuk değil ya bu.
Orada mı kalsaydım acaba? Ya yalnız bıraktık çocuğu.
Ya hadi çık yukarı. Günah sokma beni şimdi. Çocuk değil ya bu.
Veysel. Ben Veysel geldi sandım da.
Cemile gelinim dur hele. Ya bir mesele var idi. <laughs> Sormayı da unuttuk. Yani bir e, hani arsa meselesi var idi. Veysel o işi çözebildi mi?
Doğrudur baba. Malum. Başınız kalabalık. Veysel'e sıra gelmemiştir.
Ben bir şey diyeceğim. Eğer
Siz hiç zahmet etmeyin. Veysel arsayı mezarcı İlyas'a geri verdi. Bu zamana kadar size hiç saygısızlık etmedim. Küçücük. Bir tane bile ters lafım olmadı. Ama Kenan abi iyi ki sizin yanınızda büyümemiş.
hayatın katmanları demiştim ya. Sadece hayat değilmiş katman katman olan, insan da katman katmanmış. Dertleri de katman katman ve hakikatte katman katmanmış. Ben bu yaşımda bunu anladım. Beklentilerimizi başkalarında inşa ettiğimiz gibi hayal kırıklıklarımızı da başkalarının omuzlarına yıkarmışız. Bunu anladım. Acıları, gözyaşlarını, yoklukları paylaşmak varken, ağlanacak bir omuz olmak varken, kaskatı bir duvar gibi durmuşuz evlatlarımızın önünde. Baba olmak her yiğidin harcı değil derlerdi, anlamazdım. Baba olmak cebine harçlık koymakla bitmez derlerdi, anlamazdım.
Baba olmak bir çocuğun dünyasını işlemekmiş meğer. Bir çamura şekil vermek gibi, boş bir kağıdı doldurmak gibi. Baba olmak emaneti yüklenmek demekmiş. Kimileri becerirmiş bu emaneti taşımayı. Ruhuyla, nefesiyle, bütün benliğiyle taşırmış bu yükü. Kimileri sadece taşıdığını zannedermiş. Aynı benim gibi. Bugün benim hayatımda yeni bir katman. Ben Muammer. İki çocuk babası ama tek bir evlat bile yetiştirememiş Muammer. Varlığımla yokluğum belli değilmiş meğer. Şu dünya yüzüne tek bir iz bile bırakamamışım ya. Bu da bana dert olsun. Vesselam.